UTTS başvurusu yapmak istiyorsunuz ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Endişelenmeyin. Bu rehber videoyla adım adım süreci birlikte tamamlayacağız. Öncelikle güzelutts.com adresine giriş yapıyoruz. Daha sonra taşıt darphane başvurusu seçeneğine tıklıyoruz. Karşımıza çıkan beyan ve bilgilendirmeyi okuyup onay butonuna tıklıyor ve devam et diyoruz. Ardından kullanıcı dokümanını inceleyip tekrar devam et diyerek kurum adına işlem yapma yetkisine sahip kullanıcı bilgilerini giriyoruz. Şirket adına kayıtlı IBAN bilgisi, ödemeler sonrası olası durumda ödemenizin geri verilmesi gibi nedenlerden dolayı ücretin yatırılacağı IBAN hesabı olduğu için IBAN bilgilerinin doğru doldurulması gerekmektedir. IBAN sahibi bilgileri ise bireysel ya da şirket fark etmeksizin mutlaka tam ünvan ve isimler yazılmalıdır. Örneğin AŞ değil de anonim şirket şeklinde olmalıdır. IBAN işlemlerinin hemen ardından e-posta ve cep telefonu numaramızı giriyoruz. Yeni şifre belirlerken mutlaka büyük harf, küçük harf, sembol, rakam ve minimum 8 karakterden oluşmalıdır. Firma bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurulmalıdır. Resmi ünvan kısmında firmanın vergi levhasında bulunan resmi ünvan yazılmalıdır. Varsa firmanın web sitesi yazılmalıdır. Fatura mükellefiyseniz evet, değilseniz hayır seçeneğini seçmelisiniz. Ardından firma adres bilgileri eksiksiz bir şekilde doldurulmalıdır. Bu alana firma açık adresi doğru bir şekilde yazılmalıdır. Ardından sayfanın altında görünen onaylama kutucuklarını onaylayıp başvuruyu tamamla diyoruz. Mail adresimize gelen kullanıcı doğrulama mesajını doğruladıktan sonra bizleri otomatik olarak Darphane'nin resmi sitesi olan utts.gov.tr adresine yönlendiriyor. Ardından belirlemiş olduğumuz e-posta adresi, şifreyi ve telefonumuza gelen doğrulama kodunu girerek giriş yapıyoruz. Karşımıza çıkan ekranın sol tarafındaki hesap durumu sekmesine tıklıyoruz. Daha sonra belgelerim kısmına gelerek işlem yaptığınız cihaza indirmiş olduğunuz vergi levhasını yüklüyoruz. Belgeleri onaya gönder butonuna tıklayıp açılan onay penceresine evet deyip devam ediyoruz. Burada yeni taşıt ekleyi seçiyoruz. Bir adet aracınız varsa yeni araç ekleden bir tane, çoklu aracınız varsa örnek XLSX indir seçeneğine tıklayarak indirmiş olduğumuz Excel'den bütün araçlarınızı girerek giriş yapabilirsiniz. Ardından taşıt tanıma birimi takılacak taşıtın bilgilerini doğru bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Taşıt sınıfını kasko veya sigorta belgesinden tam olarak öğrenebilirsiniz. Taşıt tipini ve taşıt sınıfını seçiyoruz, ardından taşıt plakamızı giriyoruz.
Ruhsatımızda bulunan bilgilere dayanarak şasi numarası, ruhsat numarası, marka model gibi bilgileri dolduruyoruz. Bazı büyük araçlarda birden çok depo girişi olduğunu düşünürsek, size uygun olan depo giriş adedi sayısını belirtmeniz gerekir. Yakıt tipiniz benzin veya motorin olarak belirtilmelidir. Taşıtta LPG varsa evet, yoksa hayır seçilmelidir. Sürücü bilgileri kısmı taşıtı TTB montajına götürecek olan kişinin bilgileridir. Kaydete tıklayarak başvuruyu gönder ekranından evet'i işaretlememiz gerekiyor. Araçlar kısmında sağda bulunan göz işaretine tıklayarak taşıt detaylarını görebilirsiniz. Açmış olduğumuz taşıt detayları ekranında taşıt belgeleri kısmından ruhsat belgesini eklememiz gerekiyor. Belgeyi yükledikten sonra mutlaka belgeyi gönder butonuna basmalıyız. Ardından taşıtlarım sekmesindeki siparişlerim bölümünde girmiş olduğumuz araçları görüntüleyebiliyoruz. Yeni sipariş oluştur butonuna tıklıyoruz. Sipariş vermek için taşıt plakası seçiyor ve devam et seçeneğini seçip ekranda gözüktüğü gibi bir adet TTB siparişi oluşturuyoruz. Devam et butonuna tıklıyor ve karşımıza gelen ekrandaki kutucuğu işaretliyoruz ve tekrardan devam et diyoruz. Karşımızda sipariş özeti gözüküyor. Ödeme adımına geç işaretini tıklıyoruz. Burada ödeme yöntemleri gözüküyor. Şu an için sadece havale ve EFT ile ödeme yapabiliyoruz. Kart ile ödeme yakında gelecektir. Havale ile ödeyi seçtikten sonra ödemeyi tamamlayı seçiyoruz. Karşımıza siparişiniz oluşturulmuştur şeklinde bir ekran çıkıyor. Burada bulunan sipariş numarasını havale yapacağımız esnada açıklamalar kısmına yazmak zorundayız. Eğer yazılmazsa ödeme bize geri iade ediliyor. Havale yaptıktan sonra yine siparişlerim sekmesinde sipariş durumunu takip edebiliyoruz. Bu işlem sonucunda aracı montaja götürecek kişiye bir SMS gitmektedir. Karşımıza çıkan ekranda aracı montaja götürecek kişiye gelecek olan SMS görünmektedir. Linke tıklayarak karşımıza bir QR kod çıkmasını sağlarız. Bu QR kod taşıt montaj işlemi detaylarını içermektedir. UTTS araç montaj randevusu almak için güzeluttss.com adresine giderek araç montaj talebi sayfasından size en yakın servis noktalarımızdan birini seçip iletişim bilgilerini, araç tipi ve size en uygun zamanı eksiksiz doldurduktan sonra randevunuzu oluşturabilir ya da 0850 224 41 34'ü arayarak randevunuzu hızlıca oluşturabilirsiniz. Güzel UTTS.